Aşağıya bas.
İyi oldu. Bak sağa gidiyor.
Tamam. Bir dakika. Getireceğim ben sana onu. Acele etme. Eyvallah adaş. İnşallah yarmaz düşmez. <laughs>
Bende grip var.
Tamam. Bende de var. Sen devam et. Uyt. Süper be. Boyu çok iri değil ama güzel. Tam tatlı boylar. Evet. Dur lan.
Adaş. Kepçeyi yırtar bak.
Dur bir dakika adaş, dur. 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 Ayarlayacağım bir dakika. Hadi bakalım gel malzemeler al. <laughs> Malzemeler al, atmaya başla Hasan.
Yapar mı?
Yapar.
Valla ben bilmiyorum.
Yapabilir.
Ya karanlıkta yapar. Yani ben hiç karanlıkta ama ben geç bir saat aldım.
Vallahi.
Yarın çıkarız muhtemelen ya.
Buralar. Hı?